Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır yoktum. Video çekmiyordum. Geri döndüm YouTube'a. Arkadaşlar bugün sizle sohbet edeceğim. Konuşacağım yani. O sırada da ambar açacağız. Ambara gelince geleyim ben. Silahlar falan süresi geçsin. Evet arkadaşlar, başladık. Arkadaşlar size benim bu konfiyi size paylaşmam için ve PUBG Mobile siyah gökyüzü sekmeme çim kaldırma konfiğini istiyorsanız like atın, abone olun arkadaşlar ve yorum yazın. Bakın konfiye bakın. Yani deliğin aynı yani. Aynı yer, deliğin delik içinden geçiriyor. Bak. Bu hilemizde aimbot var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oradaki Ah. Evet arkadaşlar, yakın zamanlarda yeni konfigler gelecek. Kabul edeceğiz. Telegram grubu kurarsak yani, benim Telegram grubum vardı, kapattım. Telegram grubu kurarsak şey yapalım arkadaşlar. Telegram'ınız varsa gelin yani, sohbet ederiz. Orada hile paylaşırım size özel. YouTube'dan bakmadan. Oraya video çeker falan özel hilelere bakarsınız. Özel hile de verebilirim. Yani bakalım. Öf, canı bir kaç vurmuşum? Görmedim ya. Oy. Geçmedi. Şu beyaz tişörtten vardı arkadaşlar, ben de kullanmıyorum. Altına ne giyeceğim bilmiyorum yani. Beyaz. Ben beyaz bir şey. Şimdiye kadar iyi gidiyoruz arkadaşlar. 15 abone olmuş.
Ve abone olmayı da unutmayın. Sadece like değil yani. Arkadaşlar aboneden de ibaret. Bir 100 abone olsun. Yani 100 abone olunca 100 abone olunca benim. Ben atarım arkadaşlar yani. Konfig bulmak zor oluyor ama benim bildiğim bir kanal var. Çok güzel yapıyor hileyi. Her hile oluyor vallahi. Bu hilenin içinde full HS de var. Zaten fark etmişsinizdir, hep HS gidiyor. Şuradan bir M4 alalım. Arkadaşlar bu elden sonra bir tane de ambar atacağım sizin için. Yok, ambar değil ya. Erangel atacağım. Erangel.
Cover me.
İşte Erangel atacağım. Videoyu kapatacağım sonra.
You're about to win.
Ölmedi, canı bir. Arkadaşlar canı bir. Şu bug'dan gıcık oluyorum arkadaşlar. Yukarıya giderken çarpıyor oraya.
Blue team victory.
Evet arkadaşlar. Son vuruşu yaptık. Adam aldı ama adam aldı. Nasıl ya? Benden bir leş fazlaymış. Arkadaşlar hemen Erangel'a çıkıp girip gel. Evet arkadaşlar, maça geliyorum. Hemen geliyorum. Biraz işim çıktı da. Arkadaşlar şimdi uçağa gireceğiz. Biliyorum çok durdurdum maçı. Bir daha durdurmayacağım. Havada yatmayı deniyorum. Ben yatıyordum. Hıh. Yapıyorum ben bunu PUBG Mobile'de de. Bunu yaparak bir kez adam öldürmüştüm. Aa, bir kez yani. Stadyuma gidelim arkadaşlar. One Man Squad atacağım.
Dörtlüyü açtım, otomatik eşleşmeyi kapattım. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar burada olmak istemezdiniz benim yanımda. Çok kötü. Tableti düşürdüm. Allah'ını seviyorsan ya. Tamam arkadaşlar. Hemen atlayalım. Yukarıya atlayalım da. Adam gelmedi zaten. Tüm bu bölgelere doğru gidebilirim. O Thompson. Thompson'ı vermem arkadaşlar. Thompson'ı hiç kimseye vermem Thompson'ı. Thompson'ı 100 seviye adam olsa bile yani 100 seviyelik hesap verse bana. Bak oyunun içinde bana deseler ki bana Thompson'ı ver. Sana 100 seviyelik hesap vereceğim dese Thompson'la değişmem. Thompson yani yakından çok iyi hasar veriyor benim için yani. Ben Thompson'la çok iyi oynuyorum. Arkadaşlar olmuyor. Olmuyor. Neyse arkadaşlar buradan gidelim hadi. Hiç loot yapmadım ama. Şurada araba vardı. Evet hala orada. Zaten oradan hiç gitmiyor arabalar. Hemen arkadaşlar gidelim oraya. Ah yapamıyorum. Neyse arkadaşlar hadi drop rushlamaya gidelim biz. İşaretleyelim de. Adam gelmezse yine biz alırız belki, kaybolmasın ortada. Arkadaşlar direkt buraya daldım bu sefer. Hilemiz gördüğünüz gibi altını da gösteriyor. Bunları söylemeye hep unutuyorum. Buradaki gerçek mi? Hayır.
Lan arkadan kaçmış. Oğlum nerede bu? Adam arkadaşlar, yukarıda adam var. Çok ufak gördüm. Kafası küçücüktü. Kafasını gördüm adamın. Gidiyor. Gerçek. Hop. Arkadaşı. Arkadaşlarınızı çağırın ya. Siz yetmezsiniz ona. Thompson değişeceğim arkadaşlar. Mermim kalmadı çünkü. Ya Thompson'a hiçbir şey değişmem dedim ama <laughs> M4'e de değişilmez mi yani? Nerede o bot? Nereye kaçtı? Hop ya. Hop sen niye orada? Abin var yani. Abim AWM'si varmış. AK'yi de değişeceğiz. AK de gidiyor. Kar kıyafetini alıp karı gibi gezer ortalıkta. <laughs> Kara. Gerçek adam gördüm. Arkadaşlar. Yanımdan çıktı ya. Of ya. Bir kişi sanıyordum ben onları ya. Hoşça kalın, bay bay.